Herkese merhabalar. Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin yeni YouTube videosuna hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün Ozcorp Basics'te Zeynep Hanım'la beraberiz.
Merhabalar.
Intro girdi şimdi, o yüzden durdum. <laughs> Evet, hoş geldiniz Zeynep Hanım tekrardan.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizden kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Merhabalar, Zeynep ben. Berlin School of Business and Innovation Türkiye okul temsilcisiyim. Bugün Mehmet Beylerin misafiriyim. Size biraz okulumuzdan bahsedeceğim ben.
Çok güzel. YouTube'a da yabancı değilsiniz gibi hızlı bir giriş yaptınız. <laughs>
Aslında çok yabancı sayılmam, evet.
Evet, çok güzel. Bu bizim için çok iyi bir şey. Şimdi o zaman Berlin School of Business and Innovation, biz videoda biz buna BSBI diyeceğiz. Uzun uzun söylemeyelim.
<laughs> Evet.
BSBI nerelerde bulunuyor? Nasıl bir okul? Bize kısaca bir okulunuzdan bahsedebilir misiniz?
Tabii BSBI merkezi Almanya'da bulunan özel bir işletme okulu. Neden merkezi diyorum? Çünkü bizim farklı ülkelerde de kampüslerimiz var. Kampüslerimiz Berlin, Hamburg, Paris ve Atina'da.
Hı hı.
Ve ayrıca yeni bir destinasyonumuz da var, Barcelona. Bizler öğrencilerimize hem lisans hem de yüksek lisans eğitimleri veriyoruz. Artık yeni bir doktora bölümümüz de var bu arada.
Çok iyi, çok iyi.
İşletmeyle alakalı.
Hayırlı olsun okul için.
Teşekkürler. Dediğim gibi ama merkez kampüsü ve bölümlerimizin çoğu Berlin'de. Evet.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Peki okullarda az önce de söylediğiniz gibi lisans, yüksek lisans bölümleri var. Şimdi yeni bir doktora açılıyor. Peki hangi bölümlerde lisans ve yüksek lisanslar var genel olarak? Hepsini saymak belki zor olabilir. Şöyle genel bir özetlerseniz sevinirim.
Aslında başta dediğiniz gibi biraz zor olacak. Ben başlıklar altından gireyim. Şimdi özel bir işletme okuluyuz dediğim gibi.
Hı hı.
Yani başta finans ve işletme bölümleri var. İşte global MBA, finans, yatırım, uluslararası işletme gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra psikoloji bölümlerimiz var.
Hı hı.
Dijital pazarlama bölümümüz var.
Hı
Farklı yine görsel iletişim bölümümüz var. Yüksek lisansta.
hı.
Yüksek lisansta yelpazemiz çok geniş.
Çok iyi.
Ben herkesin sizinle önce bir iletişime geçip bölümleri kontrol etmesini isterim.
Hı hı.
Sığmayacak buraya. Lisansta da
Videoda burada bir yerlere biz bölümleri koymuş oluyoruz zaten, şu anda görebilirler izleyenler de.
yani lisans bölümlerinde de yine uluslararası işletme, turizm bölümümüz var, psikoloji bölümümüz var.
Hı hı.
Grafik tasarım, animasyon ve illüstrasyon bölümümüz de var.
Aslında şöyle diyebiliriz. Şimdi BSBI birazcık daha öğrencileri iş hayatına hazırlamaya yönelik bir okul olduğu için çağımızın güncel meslekleri, popüler bölümleri üzerine genelde eğitim veren bir okulda diyebiliriz.
Aynen. Aslında öyle.
Sanırım, değil mi?
Bizim okulumuz daha çok iş hayatına kaynak hazırlamak üzere tasarlanmış bir eğitim sistemine sahip.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz daha günümüzde öğrencilerimize kariyerde önünü açacak meslek bölümler var.
Peki Almanya'da üniversite okumak lisans ya da yüksek lisans olarak bir öğrenci için neden önemli? Neden Almanya tercih edilmeli ve neden BSBI tercih edilmeli sizce?
Aslında neden Almanya tercih edilmeli? Şimdi bir kere yani Avrupa'da öğrencilerin sahip olacağı şartlar çok daha farklı olabiliyor ileride kariyerlerinde. Neden Almanya? Çünkü öğrenciler Almanya'da eğitim alırken bir taraftan çalışma fırsatına sahip olacaklar. Haftada 20 saat part-time izinleri olacak. Eğitimleri bittikten sonra da 18 ay çalışma izinleri olacak.
Çok güzel.
Yani iş hayatına devam etmek isteyen insanın önce bir network'e sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla farklı bir ülkede okumak zaten başlı başına bir avantaj. Almanya bu konuda da çok iyi bu arada. Avrupa'nın kalbinde sonuçta. Peki neden BSBI? BSBI tabii ki öğrencilerimizin de burada ne istedikleri çok önemli ama eğer öğrencilerimiz iş hayatında, yani kariyer odaklılarsa BSBI. Neden? İş hayatında insan hazırlamaya yönelik bir okul. Özellikle yüksek lisans, yani postgraduate programlarına kayıt alan öğrencilere esnek eğitim modeli sağlıyor BSBI. Haftada sadece 2 gün okula gidiyorlar. Üçüncü günde Almanca dersleri oluyor. Çok rahat bir şekilde çalışabiliyorlar. Sınav sistemi yok, proje bazlı geçebiliyorlar. Dolayısıyla kariyer merkezlerimiz var, öğrencilerimize destek veren.
Soracağım onu zaten. Sorularımdan birisi o kariyer merkeziniz.
<laughs> Bir de açıkçası çok iyi burslarımız var. Özellikle Türkiye'den kaydolan öğrencilere. Ozcorp'la iletişime geçerlerse bu burslardan resmi kayıt ofislerimiz Ozcorp'tan iletişime geçerlerse faydalanabiliyorlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi bölümlerden konuştuk. Okuldan neden BSBI olduğundan da konuştuk. Peki okulumuzun lisans ve yüksek lisans için kabul şartları nelerdir?
Aslında burada da güzel bir haber verelim. Almanca zorunluluğu yok. Almanca bilmek zorunda. Çünkü
Evet, aslında İngilizce eğitim veren bir okul. Bunu en başına söylemedik herkese.
aslında evet, en başına söylemedik. BSBI İngilizce eğitim veren bir okul. Dolayısıyla Almanca bölümleri yok. Almanca bilme zorunluluğu da yok. Ama tabii İngilizce biliyor olmaları lazım ve bunu belgelendirmeleri lazım. Başvurular tabii ki belki bölüm özelinde ek şeyler istenebilir ama örneğin görsel iletişim bölümlerinde. Ama genel olarak IELTS'ten master öğrencilerin 6 alması gerekli ya da dengi bir sınav olabilir. Pandemiden beri Duolingo'yu kabul ediyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Ya da öğrenciler son 2 yılda İngilizce eğitim veren bir kurumdan mezun oldularsa bizim okulumuzun online bir assessment'ı var. Ona katılarak da kabul alabilirler. Tabii ki genel olarak diploma, transkript, referans mektupları bunlar önemli. Başvuru evrakları.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi peki öğrencilere ekstra bir Almanca desteğiniz var mı okulda?
Tabii ki. Biz tüm öğrencilerimize Almanca dersi veriyoruz. Yüksek lisansta seçmeli ki bence zorunlu olarak düşünmeliler. Orada bir kariyer amaçları varsa.
Lisansta da zorunlu olarak Almanca derslerimiz var zaten.
Bu çok güzel, yani gelen öğrenciler hem İngilizce biliyorlar, ayrıyetten ikinci bir dili de ücretsiz bir şekilde öğrenme fırsatı elde ediyorlar BSBI'da.
Evet.
Evet, birazcık da konaklama üzerine konuşmak istiyorum. BSBI'nin gelen öğrenciler için bir konaklama hizmeti bulunuyor mu? Bir konaklama buluyor musunuz? Ya da bununla ilgili destek mi sağlıyorsunuz? Çünkü buradan, yani Türk aile yapısında biliyorsunuz gittiği yerde bir öğrencinin konaklaması çok önemli.
<laughs>
Özellikle veliler bunu çok soruyorlar. Hani konaklamalarda ne tür konaklamalar sunuyorsunuz?
Yani biz konaklama hizmeti tabii ki kendi yurtlarımız yok. Genel olarak Almanya'da zaten hani okullar üzerinde olmayabiliyor.
Hı hı.
Ama biz şunu yapıyoruz öğrencilere. Anlaşmalı olduğumuz öğrenci konaklama merkezleri var.
Hı hı.
BSBI öğrencilerin şöyle bir ayrıcalığı oluyor. Sahip bir promo kod veriliyor öğrencilerimize kayıt olduktan sonra. Onunla birlikte %25'e %30'a varan indirimler alabiliyorlar.
Çok teşekkürler.
Aa, bu arada şunu da söylemekte fayda var.
Tabii ki.
Özellikle Berlin'de okuyacak öğrencilerimizin için rahat olsun. Çünkü Berlin kampüsümüz metroya çok yakın.
Hı hı.
Dolayısıyla ev tutmak isteyen öğrenciler için ise çok fazla alternatif yaratacaktır.
Ya Berlin'in her yeri olabilir. Çünkü metro ile bir ulaşım sağlayabilirler.
Aynen.
Çok güzel. Şimdi ben kısaca birazcık da vize durumundan bahsetmek istiyorum. Aslında hangi profildeki öğrenciler BSBI'ye gitmeli? Bu konuyla ilgili de ben aslında bir cevap vereyim istiyorum.
Evet.
Şimdi genelde tabii ki lisans, yüksek lisans, burada öncelikle kriter İngilizce yeterliliğin olması. Bunu vize başvurusunda da çünkü kullanmamız gerekiyor. Buradaki en önemli kural aslında Almanya akademik program başvurularında şu: bir bloke hesap uygulaması yapıyor Almanya Konsolosluğu Türk vatandaşları için ve bu bloke hesap uygulamasında da ilk bir yıl için Almanya'da harcayacağınız parayı bankada gösterip bir yıllık blokelemenizi istiyorlar ve bu tutarda totalde ek giderlerle beraber 11.400 eurolara falan geliyor sigortasıyla beraber ve bunu aylık olarak öğrenciye 950 euro civarında bir böyle sanki burs gibi 12 ay boyunca ödüyorlar. Bu bloke hesap Almanya'da akademik eğitime gidecek her öğrencinin başvuruda bulunmak zorunda olduğu, yapmak zorunda olduğu bir şey aslında. BSBI için de vizeye başvuracak herkesin bu kriteri sağlaması gerektiğini bu videoda söylemek isterim. Şimdi son olarak da BSBI'nin biraz bence fiyatları üzerine konuşalım. Çünkü bir özel üniversite olarak bence en cezbedici noktalarından birisi fiyatları. Ben genelde hep şöyle anlatıyorum. Türkiye'deki özel üniversitelere nazaran daha uygun bir fiyata denk geliyor ve Almanya'da okuyorsunuz.
Evet.
Bugün İstanbul'da bir özel üniversite okumaktansa Berlin'de BSBI'de okumak daha ucuza geliyor.
Çok daha mantıklı.
Çünkü 3 yılda lisans diploması alınabiliyor, 1 yılda master diploması alınabiliyor. Fiyatlarımız lisans ve yüksek lisans için nedir acaba?
Şöyle biliyorsunuz bizim özel bir indirimimiz var. Şu andaki mevcut özel indirimimizde 7000.
Hı hı. Ben bu indirimden de çok özür diliyorum, lafınızı kestim. Biraz bahsetmek istiyorum. Aslında bu indirim Türkiye'ye özel bir indirim.
Evet.
Maalesef ülkemizde 6 Şubat'ta yaşanan depremden sonra okul Türkiye'deki öğrenciler için böyle bir burs indirim sağladı, kolaylık sağladı. Bu bence çok centilmence ve çok güzel bir hareketti. O yüzden bunu ekstra söylemek istedim. Şimdi alayım cevabınızı.
Teşekkür ederim. Evet, bizim için de önemliydi bu burs. Çok fazla Türk öğrencimiz başvurdu. Gerçekten şu anda mevcut fiyatlarla özel bir üniversiteden çok daha mantıklı ve makul bir durumda fiyatlar. Nedir? Tabii ki bölüme nispetinde değişiyor ama tüm eğitim ücretinizi 7000 euro gibi bir ücretle tamamlayabiliyorsunuz. Okul ücretinden bahsediyorum.
Hı hı.
7000 euro. Yani yıllık ya da term bazında değil, tüm bir 18 aylık eğitiminizi 7200 euroya bile alabiliyorsunuz.
Evet, Master'da aynen. Aynen.
Tabii ki bu bölüm bazında bir tık değişebiliyor. Fiyatlarımız uygun. Lisansta da şunu belirtmek gerekiyor. Yine bu bursta da bağımlı olarak lisans fiyatlarımız daha farklı tabii. Onu bölüm özelinde bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Lisansta da örneğin 9000 euroya da bir bölümümüz var ama bir Türk pasaportuna sahip öğrenci ise ve diploma notu yüksekse %50'ye kadar burs alabiliyor.
Evet, 4500 eurolara yıllık gelen bölümler var aslında.
Evet, evet.
Not ortalaması 90'ın üzerinde olan öğrenciler için. Bu da TL'ye vurduğumuzda Türkiye'deki özel üniversitelerin neredeyse hepsinden daha uygun bir fiyata geliyor ve Almanya'da okumuş oluyorsunuz.
Evet.
Şu da büyük bir avantaj. Burada Türkiye'ye kıyaslı gidiyoruz genelde. Türkiye'de özel bir üniversitede okumak totalde 5 yıl alıyor hazırlıkla beraber.
Hı hı.
Ama Almanya'da BSBI'de bunu 3 yılda bitirebiliyorsunuz. Ve ekonomik olarak bakıldığında bugün İstanbul'la Ankara'yla belki Berlin'deki ev kiralarını kıyaslasak daha uyguna gelebiliyor maalesef Almanya.
<laughs> Maalesef doğru, evet.
Evet, o yüzden Almanya'da bu eğitimi almak, BSBI'de okumak çok daha ekonomik ve mantıklı.
Yani evet, bir de orada çalışma fırsatları olacağı için öğrenciler yani ev tutsalar da zaten buradan bir bloke hesapla gidecekler ve o parayı kullanabilecekler.
Evet, evet.
Bunun üzerine bir de 20 saat çalışma izinleri var. Kariyer destek merkezimiz var bu arada.
Hı hı.
Oradan da destek alarak bir iş bulurlarsa çalışarak bir taraftan da çok rahat bir şekilde geçinebilirler.
Hı hı. Bu arada Kariyer Destek Merkezi'nden bir kısaca bahsetmenizi isteyeceğim. Ondan sonra da yavaş yavaş zaten videomuzu sonlandıralım.
Tamam. Kariyer destek merkezimiz şöyle. Dediğim gibi biz aslında iş hayatına çok daha fazla iş hayatına insan yetiştirmekle ilgileniyoruz. Temel amacımız o. Bu nedenle bir kariyer destek merkezimiz var. Hani şunun altını çizeyim, iş bulmuyoruz öğrencilerimiz ama iş nasıl bulunur? Almanya'da bunun yolunu gösterip destek oluyoruz. Hangi işlere başvurabilirsiniz? Örneğin siz oraya gittiniz, bir bilgisayar mühendisisiniz, yüksek lisans yapıyorsunuz. Nasıl iş bulabilirsiniz? Bu part-time süresince nelere yönelmelisiniz? Nasıl bir niyet mektubu yazılır? Bu konularda destek oluyoruz. İkinci olarak da workshoplar düzenleniyor. Örneğin daha 10 gün önce oldu. Deutsche Bank da oradaydı mesela.
Hı hı.
Çok farklı firmalarla, Almanya'daki özel firmalarla öğrencilerimizi bir araya getirdiğimiz workshoplar oluyor ki staj için kendi networklerini oluştursunlar istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bence çok güzel bir video oldu. Çok açıklayıcı oldu. Sizin de ağzınıza sağlık geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için.
Çok teşekkürler.
Öğrencilerimizi de bekliyoruz.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu bitirmeden önce size katalogdan bahsetmek istiyorum. Videonun altında bir link göreceksiniz. O linkten Ozcorp'un dil okulları ve diğer akademik programlarla ilgili olan kataloğunu indirebilirsiniz ücretsiz olarak. Tekrardan videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hatta bildirimlerinizi de açın. Instagram'dan lütfen bizleri takip edin. TikTok'tan takip edin. Sosyal medyada biz her yerdeyiz. Tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.